Hulusi Bey'in şiirlerinden Ezvak-ı Hakikat. İmanında kemal olan zulümlerden ürkmez asla. İhvanında fena bulan zalimlerden korkmaz asla. Mevcudatta hakkı gören hududundan çıkmaz asla. Bu alemde nura eren ezvakından doymaz asla. Her yerde hazırdır Allah, her şeye kadirdir Allah. Ne misli var ne naziri, amenna elhamdülillah. Mesaibin cümlesinden ancak Allah kurtarıcı, mehalikin darbesinden ancak Allah koruyucu, menahinin küllisinden ancak Allah saklayıcı, measinin cem'inden ancak Allah bekleyici. Her yerde hazırdır Allah, her şeye kadirdir Allah. Ne misli var ne naziri, amenna elhamdülillah. Bak dağlara haşmeti gör, bak asara kudreti gör, bak bağlara nimeti gör, bak esrara hikmeti gör, bak çaylara sürati gör, bak ebhara vüs'ati gör, bak canlara cenneti gör, bak envara rahmeti gör. Her yerde hazırdır Allah, her şeye kadirdir Allah. Ne misli var ne naziri, amenna elhamdülillah. Derman istersen derdine, gel Kur'an'dan devayı al. İman istersen kalbine, gel sözlerden safayı al. Bürhan istersen aslına, gel derslerden kimyayı al. Umman istersen zevkine, gel nurlardan manayı al. Her yerde hazırdır Allah, her şeye kadirdir Allah. Ne misli var ne naziri, amenna elhamdülillah. Girdik nurun bahçesine, nimetleri tattık hadsiz. Daldık nurun havzasına, elmasları bulduk hadsiz. Vardık nurun çeşmesine, kevserleri içtik hadsiz. Gittik nurun ravzasına, hikmetleri gördük hadsiz. Her yerde hazırdır Allah, her şeye kadirdir Allah. Ne misli var ne naziri, amenna elhamdülillah. Mesleki nur, saliklere rahı hakkı gösteriyor. Üstadı nur, taliplere iman yolu gösteriyor. Şakirdi nur, muhtaçlara ihlas zevki belletiyor. Nurcu muhlis, müminlere nurlu sözleri dinletiyor. Her yerde hazırdır Allah, her şeye kadirdir Allah. Ne misli var ne naziri, amenna elhamdülillah. Hulusi Bey.